Kuş camiası Ankara, Antalya, Aksaray, Kayseri gezmediğimiz yer kalmadı. Şimdi yoldayız. Şöyle manzaranın karşısına da göstereyim. Bizim meşhur beyazlardan da, kendi beyazlarımızdan da e, hayvanlar bir hava alsın. Şöyle de manzaraya karşı da bak. Abiler, pazartesi günü yayınlara başlayacağım. Allah'ın izniyle e, beyazları gidip almamızın sebebi şu. Bir sevdiğimiz bir abi, bir kardeşimiz vardı. Ondan dolayı aldık geldik. Kendi malımıza sahip çıktık. Dediğim gibi arkadaşlar F yirmilerden de var zaten, onlara verdiydik. Cümleten hayırlı günler, hayırlı işleriniz olsun. Hoşça kalın, esen kalın dedik. Böyle manzaralarda size de çekelim, böyle atalım. Belki yurt dışındaki abi kardeşlerimize az da olsa insanlara bir yaşam kaynağı verir. Cümleten Allah'a emanetsiniz.